Alıyorum ben. Aldım abi, tamamdır.
Al. Hayır.
Valentin neresi? Valentin?
Hızlıca yapalım hadi gençler, patron gelene kadar.
Ne oluyor?
Tam yer orası. Belli. Abi yeri bulamadım da.
Tamam beyler yavaş yumulun. Masa zaten küçük.
Toplam kaç ot var abi?
210.
Hayır, şey olarak toplu.
210.
1900.
1924.
Maşallah abi. Söz verdiğim üzere 2000 ot olarak devam ki yine.
Bir var mı herkese dağıttık mı? Daha var mı?
Daha 664 tane var bende.
Hayır.
Duyduğunuz üzere ve bakalım bu kaç dakikamızı alacak, kaç dakikamızı ettirecek. Hiçbir gram bildiğimiz yok.
İşlemesi bitene 210 tane daha vereceğim, haberiniz olsun.
Çatır çatır devam ki. Bakalım ne kadar sürecek.
O yüzden hızlı olun.
Aynen, hızlı olmamız gerekiyor. Bir şekilde ama şöyle burası çok sote yermiş ya. Acayip bir yer yani burada, bilmiyorum. Laz abi de burada. Laz Kral da burada. Adamın hassası. Bakalım. Herkes yapıyor. Şu an yine 3'ün birini alıyoruz galiba. 98. Herhalde öyle bir şey var ama yok. 1'e 1 veriyor bu. Bu biraz sıkıntı o zaman. Bakacağım. 95. Bir daha vurdum. Bakayım 95'ti gördüğünüz üzere. Bunu bilmediğim için direkt bakmamız lazım. Bu arada canım yarısı gitti. Araçtan düştüm yine. Yine benim sıkıntılarım. 3'te 1. Tamam, güzel. Yoksa ya bitiremeyiz abi. İmkansız. Şu an saat 18.28. Mesaiye tam tamına yarım saat var. Ve bizim bu yarım saat içinde ise bitirmemiz gerekiyor. Bu sefer azız. Yani nasıl azız? 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyiz. Aynen. Normalde olmamız gereken NSBX yok. NSB falan zaten yoktu. Bu kadardık araba ya. Mbappe ise buradaysa sıkıntı yok. Tamam, burada sıkıntı yok. Tamam, hatta bir kişi fazla mıyız? Galiba.
Yaz abi, Enes abiler de geliyormuş.
Gelsinler. Kim kim? Geliyorlarmış.
Bilmiyorum abi, konum istedi, konum attım.
O tekti ya en son. Biz zaten bu kadar değil miydik? Bu kadardık.
Hı hı, bu kadardı.
Fazla konuşamıyoruz çünkü azabı var. Ondan dolayı buraları hızlandırılmış geçiyorum. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar yine söylemeyelim de kimseye.
Onu yapamazsın Kenny. Onu yapamazsın kardeşim. Olmaz o. Yapma bile. Allah günah yazar. Aman diyeyim.
Onu yapar.
Tam Yaz Bey benim bitmiş. Bana verebilirsiniz.
Kaç seninki Mbappe?
Bitti, hepsi bitti.
Bıraktım.
Mbappe istersen şeyler işlenmişler var da sen King'in bagajına koyayım ben.
Gel buraya.
Abi yine bırak.
Bıraktım.
Dur ben koyayım geleyim.
Benim de bitti. Tamam.
Dur açayım ben kilidini abi.
Şu aldı. Al bunu. Switch bitti mi seninki?
Bitti bitti abi. Ben de istiyorum sana. Varsa da.
Yok yok, siz geçin şimdi bagajlara fırlayın.
Tamam abi.
Diğerleri bende.
Evet, bu da şu an 18.40 tam tamına. Buraya mı koyuyoruz?
Bekle şey switch abi.
Efendim?
Nerede koy, evet. Tamam abi koy sen şimdi.
Bir dakika koyayım. Tamam, şimdi oldu. Buyur. Bu şekilde de işlemiş olduk. Yani 40 geçiyor. 28 geçiyor söylemiştik galiba. 22 dakikada bu sürdü.
Tamam koydum abi sen.
Koydum koydum. Yok, 12 dakika.
İyi.
Matematiğe bak. <laughs> Müthiş geçti yani. Güzel. Ekip hızlı. Ekip yine yok etti. Laz abi de geldi tekrardan bizim yanımıza. Güzel oldu bakalım. Akşama ne kadar bunları satacağız. Ne kadar hasılat yapacağız. Tabii ki bunu Burak abinin yayından herkes izleyerek öğrenebilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.